Dürüyemin güğümleri kalaylı, ah kalaylı. Dürüyemin güğümleri kalaylı, ah kalaylı. Fistanı giymiş etekleri alaylı, alaylı aman aman. Fistanı giymiş etekleri alaylı, alaylı aman aman. Dane dane benleri var yüzünde.
<coughs> Ses tellerim yıprandı. Dane dane benleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Can alıcı bakışları gözünde, gözünde, gözünde. Tararay ray, tararay ray ray, ray ray, ray ram, tiray ram. Ne var orada? Abo ot var.
Duvarda ne olur?
Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur? Duvarda elek mi olur, el kızı melek mi olur? Kör olası kaynana, kapıda helek mi olur? Aman başım, nanay, ağrıdı dişim, nanay, çok içmişim, nanay, nanay gülüm, nanay. Sesi çıktı sonunda, evet.
Son nefesiyle zılgıt çekti kız.
Şimdi ben bu fırına mı gireyim?
Kadir bak sen sahiden son nefesinde zılgıt çekebilirsin. Düşün, ölüm döşeğindesin.
Şehadet getirmek makinesi mı çekeyim? Evet yavrularım. Ben gidiyorum artık. Bırakacağımı bıraktım, yiyeceğimi yedim, ışık göründü. O ne, arabanın kontağı kapalı. <laughs> Sana bir şey değil mi? Zaten benim kesin hırlı yerde canım çıkmaz. Ama en çok istediğim şey beyaz bir yatak. Beyaz bir yorgan. Öyle gitmek istiyorum. Öyle altıma şey, elekçi işi çiçekli çiçekli şeyler sermesinler. Temiz, beyaz, sade bir yerde ölmek istiyorum. Evet.
Evet, bitti burası şimdi.
Şimdi sen bana hangisini veriyorsan ben onu alacağım.
Ben biraz buzdolabından biraz şeyim.
Allah belanı kaldırsın. En sevmediğimi verdi bana gene. Şöyle yapayım.
Tamam.
Bulaşık makinesini, fırını ben alayım, buzdolabını sen al.
Tamam.
Bak ikisini aldım.
İkisi. Burası. Ay.
Üstüne bir de tapu vereyim mi üstüne? Ha? Arsa tapusu. Bak şu ikisini alıyorum, buzdolabını sana veriyorum.
Tamam. Bu ikisi.
Ne diyorsun, sence mantıklı bir alışveriş oldu mu?
Ben ne diyeyim şimdi?
Şimdi ben...
Bak fırını alacağım. Üstüne bir de bulaşık makinesini alacağım. Düğününde bir de bilezik takayım istersen.
Sahiden mi?
Yok sus. Öyle bir şey girmedim ki gram olmuş 500 milyon.
Evet.
Hadi o zaman giriyorum ha.
Şimdi buzdolabı biraz, buzdolabı da eğer ağır olabilir.
Bir şey diyeceğim, buzdolabının içine de hiç bakmadık.
Evet, hiç bakmadık.
Bakayım.
Karpuzun da ağzı. Buzdolabı temiz, hiçbir şey yok. Adana karpuzu bir de.
Adana karpuzu o kadar küçük olmaz. Bırak şimdi sen onu.
Ağzı kalmış bir de buralarda.
Üstü.
Ah senin Iğdır kayısısı tut.
Yok hayır, böyle Iğdır kayısısı olmaz.
Allah'ım tutturdu gene Iğdır Iğdır.
Üstü mü?
Hele Allah'ını seversen maden suyunu götürmüş de cam haliyle buraya koymuşlar. Tamam buzdolabı temiz güzel.
Tamam. O buzdolabını.
Tamam bu ikisini alıyorum o zaman ben.
Tamam, ben o zaman şuraya yapıyorum. Buradan başlayıp aşağı iniyorum.
Tamam hızlıca ben şimdi yağ sökücümü sıkayım. Aa Adanalı, paşam Adanalı, evde duramıyorum sana da danalı. Fırının içinde yine her zamanki gibi kurumuş yağlar. Hele buna hele buna bak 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 dur. Güzelce terledim. Şuna bakar mısınız?
Çamur gibi olmuş.
Kurum bağlamış kurum. Güzelce terliyorum. Suyum yine zift gibi oldu. Ondan sonra arkadaki pervane kısmının üstünü de aldım. Kızartmayı yapmışlar, patlıcanları pişirmişler. Karnıyarıkların yağları hep kurumuş içinde.
Öyle yaparlarsa kirlenir tabii.
Yani bunu her pişirdiğinizde silseniz ne olur acaba? Elinize mi yapışır? Hatta fırından içinden yemeği çıkarttıktan sonra hazır fırın sıcakken hemen yağ sökücünü sıkın. O böyle içinde ılık ılık açılsın yağlar.
Sıcakken mi sıkacaklar?
Tabii tabii hemen çözülsün yağlar. Ama yok bizim millet bekliyor. Bekle babam bekle. Fırın kendi kendine temizlenecek.
Elif Hanım siz ne yapıyorsunuz?
Ocağın üstü. Buralar çok yağlı. Yağlı sökücüsünü sıktım. Güzel, şimdi siliyorum bakın. Tertemiz.
Elif mutfağın için kolay diyen olursa finalde ne dersin?
Vallahi bu mutfağı kolay değil de ben bir şey demeyeyim yani. Zor.
Evet Elif onlara da yine bir şey demedi.
Ya. <laughs> Görüyorlar zaten. Görünen köy kılavuz istemiyor. O yüzden yani.
İşte o finalde var ya, o finalde görmezden geliyorlar olanı.
Yani insaf diyelim yani.
Artık bu mutfağı kirli demeyen de Allah'tan korksun.
Aynen öyle.
Camda pırıl pırıl oldu valla.
Evet, bakın gördüğünüz gibi yağdan, kirden arınarak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.